Mesleki Gündem programında bugün çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyorum. Moleküler biyolog Sayın Fatime Akgeyik bizlerle birlikte.
Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü öğrencisiyim, yeni mezunum. Bununla birlikte bir süre Ankara Üniversitesi Adli Bilimler'de çalıştım. Aslında orada bir TÜBİTAK destekleme projesi yapmıştık. Bununla birlikte yaptığımız proje aynı zamanda staj yapıp aynı zamanda bitirme tezimle olmak üzere o alanda birkaç ay kaldım, çalıştım. Daha sonra Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde kök hücre çalışıyorum şu an. Yine bir TÜBİTAK projesi. Böyle birkaç tane projelerim var TÜBİTAK alanında. Adli tıp dediğimiz şey sadece tıbbın değil, kanunların da işin içine girdi ve birlikte bir güç haline geldiği bir kurum aslında. Adli bilimler ise daha evrenseldir. Adli tıbbı kapsar. Bununla birlikte adli bilimin bir sürü dalları vardır. Adli farmakoloji, adli biyoloji, adli kimya, tabii bütün bunlar hepsi ayrı ayrı dağılıyor. Adli bilimler dediğimiz kurum ise tüm bunları kapsayan evrensel bir etkendir diyebilirim. Yanlış bilinen bir bilgi var. Bir fen bölümünden düşünelim. Bir kimya bölümü olabilir, biyoloji bölümü olabilir veya moleküler biyoloji bölümü olabilir. Bu bölümlerden bir öğrenci direkt şunu düşünüyor. Ben işte adli bilimler alanına ilerleyeceğim ama direkt adli tıpa gireceğim. Böyle düşünüyor. Ama herhangi bir bölümden mezun bir öğrenci direkt adli tıp bünyesinde çalışamaz. Bunun için adli tıp bünyesinde çalışması için kesinlikle tıp fakültesi çıkışı olması lazım. İmkansız denen hiçbir şey yok. Sadece kendinize güvenin. İnandığınız sürece gerçekten birçok şeyi başarırsınız. Bu ne kadar zorlu bir şey, zorlu bir şey bile olsa yaparsınız. Sadece bunu söylüyorum.